Kalbimiz anlar yani.
Şimdi Üsküp sokaklarındayız. Eski Üsküp diyelim, Osmanlı döneminde 1912'ye kadar yaşamış olan Türklerin, Hırvatların ve Boşnakların birlikte yaşadığı, Makedonların birlikte yaşadığı Üsküp'teyiz. O dönemlerden kalma camiler, hamamlar aynen duruyor. Duygulanmamak içten değil. Şimdilerde halen Türkler var. Ama tabii o dönemdeki kadar değildir. Çünkü savaşta birçok Türk hayatını kaybetmiş. Şimdi nereye gidiyoruz? Yine bir tarihi bir yapıya gidiyoruz. Bakalım rehberimiz ne anlatacak.
Yardımcı olmak açısından değil de sonra çok zarar veriyor ya.
Ha.
Onun için istemiyorum.
Ha, doğru.
Oo, çok güzel. Sahafhane. Galiba kuyumcular buradaydı.
Evet efendim, şu anda Kapan Han'ın içindeyiz. Üsküp dediğinizde akla 3 tane hanımız geliyor efendim. Birincisi Sulu Han gördük. Kurşunlu Han buradan çok bayağı uzakta oluyor ve şu anda içinde bulunduğumuz Kapan Han. Efendim, Kapan Han 15. yüzyılda İsa Bey tarafından inşa edilmişti. İsmi aslında Farsça kökenli bir kelime olduğu için ismi Kabban'dan gelmektedir efendim. Kap tutan yer olarak bilinmektedir. Ve ne demek kabban? Kap tutan yer işte şu noktada efendim ölçü aleti, tartı aleti olarak kullanılıyordu. Neden? Çünkü kervansaray olarak bir nevi Osmanlı döneminde otelcilik faaliyetinde bulunuyormuş. Kervanlarla gelen tüccarlar mallarını zemin katta bırakıyorlar. Aynı zamanda atları bağlıyorlar ve üst katta da, birinci katta da konaklıyorlarmış efendim.
Ha, han burası. Türkiye'de de çok var.
Birinci katta maksimum 3 gün konaklar.
Konaklayabiliyorlar. Neden? Çünkü Osmanlı'nın öyle bir kuralı var. 3 gün sonra yani bedavaya konaklıyorlar. 3 gün sonra işte demişler, atıyorum, buyurun diğer hanlarımıza gidin, orada konaklayabilirsiniz efendim. Neden? Çünkü sonradan gelen misafirler konaklayabilmesi için. İşte ne yapıyorlar? Buraya geldikleri efendim, şurada göstermiş olduğum bu noktada mallarını tartıyorlar ve tarttıkları için sürekli mallarını burada tarta tarta ismi de Kapban, yani Kapan Han oradan gelmektedir. Fakat Rumeli Türkçesinde malumunuz değerli misafirler, H'ler söylenmez. Yani Hasan Hüseyin yerine Hasan Hüseyin derler. Ne yapıyorsunuz yerine ne yapaysınız. Nereden bu kanaate varıyoruz? Orada görüyorsunuz Kapan AN yazıyor değerli misafirler. Hani bizim Üsküp Türkçesinde, Rumeli Türkçesinde AN olarak bilinmektedir. Günümüzde otantik bir restoranımız var efendim. Aynı zamanda işte Üsküp Sahafhanesi, farklı farklı dükkanlar görebiliyorsunuz etrafında. Şurada hemen geldiğimiz noktada efendim en meşhur Üsküp şehrinin ve çarşının en meşhur kuru köftecileri, kuru fasulyecileri vesaire burada bulunuyor. En önemlisi de efendim şurada. İsa Bey tarafından inşa edildi demiştim ya Kapan Han. İsa Bey Kız Medresesi çalışıyor efendim. Hafta içi sadece, hafta sonu ise bu taraf eğlence merkezi disko olarak çalışıyor efendim. Neden böyle? Çünkü Üsküp dediğimizde, Rumeli dediğimizde, Balkanlar dediğimizde çok dinli, çok dilli, çok kültürlü, çok etnikli bir yapı akla gelir. Efendim, Osmanlı döneminde burada Hristiyanlar, Ortodokslar, Yahudiler, Müslümanlar bir arada yaşamışlar. Refah içindeymiş ta ki 1912'ye kadar efendim. 1912'den sonra efendim burası sürekli savaşlar, sürekli depremler, katliamlar gören bir hem yarım ada olarak Balkanları düşünebilirsiniz. Üsküp şehri de sürekli o şekilde katliamlar görmüş bir şehirdir. Şimdi buyurun, aynı geldiğimiz yoldan ileride soldan artık Yenişehir'e doğru devam edelim efendim.